Bugün sizlerle birlikte PUBG'deyiz. Bot kıyafeti giydim. Durun, çok ses var. Gidiyorum, durun arkadaşlar. Sesten ayrılıyorum. Evet arkadaşlar, sesten biraz, biraz da olsun uzaklaştım. Tamam. Arkadaşlar uzaklaştım sesten. Şimdi arkadaşlar, arkadaş da yok. O benim lig tabanını girdik. Bot kıyafeti giydim gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu an ya bot kıyafeti giydik demeyelim. Annemin telefonuna daha yeni yükledim gördüğünüz gibi. Ama babamın telefonunda çok proyum arkadaşlar. Kartı arkadaşım. Şimdi başladık. Korkuyorum. Ne oldu? Ne oldu Zeynep? Alacaksan git bak, ben video çekiyorum. Arkadaşlar kardeşim gerizekalının teki de.
Ko'rish bilan ketmoqchi shuru bo'layotgan joyga qanday qilay?
Arkadaşlar sesler için özür dilerim.
Ha? Men shuru bo'layotgan joyga ketmoqchi bilan qanday?
Ya, kapa lan çeneni.
To'xtagan joyingizga.
Evet, şu an oyun biraz donuyor. Babamın telefonunda ben bundan da proyum. Her şey bundan daha proyum. Şöyle gidiyoruz. Şimdi düzelir herhalde. Ha, düzeldi. Bilmem filas. Evet arkadaşlar, yumrukla dalacağız. Ya Allah bismillah. Ya Allah gel buraya. Allah ya Allah.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar yanıma geldiği için kötü şeyler buldum arkadaşlar şu anlık. Aa, şurada ayak sesi var. Bakın ben. Oğlum bana birisi öldürürse onun aklını başından alırım, tamam mı? Ben aklını başından alırım. Dur, birisi daha var. Onu da canını susatıp geliyorum koçum. Bekle, adamları bir canına susatıp geliyorum. Adamlar canına susamış. Şurada adam var. Kankalar gitmiş bile olay yerine. Ben siz olur mu hiç kankam? Bekleyin bakalım. Evet kanka. Evet, ona da bir yalan öğretin bakayım. Ya Allah, ya Allah, evet. Burada birisi ölmüş. Adamlar orada tabii pusun. Pusun pusun. Şuradan gideceğiz. Şöyle. Vay aptallar. Aptal düşmanlara bak. Aptal düşman. Ben neden aptal dedim onlara şimdi? Şimdi ben mi aptal oldum acaba onlar mı? Yok, adamda hiçbir şey yok. Şimdi orası da güzel bir emanet. Orası da güzel bir emanet. Aa, kostüm güzel. Heh. Neyse ki bu lanet kostümden kurtuldum da.
Bana mermi lazım. Of kankalar. Beni kim öldürür lan? Öldürecek kişi ben öldürürüm asıl. Aa drop, koş koş koş. Adam toplanır şimdi ne güzel. Onlar da bende öldürecek vicdan ne arar? Bollu bollu yerimize heyecanlı. İşte akşama ev var mı? Nasıl yanlışlarım varsa eskiden ağlardım, büyüdüm, şimdi sakallandım, büyüdüm, imdat imdat. Kafamızı yakalayacaklar. Zıplayarak gideriz. Şimdi drop nereye düştü lan? Aha orada. İmdat imdat. Kafamızı yakalayacaklar. Bir dürbün bulamadık yemin ediyorum. Balı balı. Miski inciri. Lan ağacın üstüne mi düştü? Üstüne mi düştü? Ağacın ta üstüne mi düştü yoksa drop? Ay yok orada. O drop'u alayım. İçinden güzel şeyler çıkar. Bak bak orada drop. Ama adamlar almış. Adamların aldığını biliyorum. Çünkü şuraya düşmüş. Buraya da kim atlamasını? O güzel. Güzel. Bunun mermisi nasıl? 180. Tamam oldu. İyi. Çok iyi. Zaten Beni öldürecek misin? Gördüm yerini tatlım. Adam mı dolaşıyor lan? Ne oluyor lan orada? Oğlum sen de beni öldürecek güçler ne arar? İkileş aldım. Ana insanını kapattım. Behrem. Haydi benle helalleş. Haydır benle helalleş. Kanter benle helalleş. Gidiyoruz koçlar. Alandan mı korkacağız lan? Korkmuyorum alandan ama lakin adam öldürmek istiyorum. Alandan kaçmıştır adamlar. Korkaklar işte. O yüzden saldırmaya gidiyorum. Oğlum onlar da beni öldürecek vicdan ne arar be? Hadi sıkıyorsa bana kozmik gelsin koçum. Bir kozmik gelsin bakayım hadi. Hadi kozmik gelsin. Sıkıyorsa bir kozmik gelsin hadi. Götü yiyorsa gelsin o da. Ona kafasına dan eşat sıkarım. Adamlar da beni öldürecek vicdan yok oğlum da. Heveslenmesinler hiç. Bir dürbün de bulabilsem. Altının 5. Abi be. Bak şimdi üzüldüm işte, altınım çok az. Şu makineden bir dürbün alayım diyecektim de. Aa tamam alabiliyoruz. Üf be, şunu alabilsem keşke. 10 tane var, bir 10 tane daha biriktireceğim. Aa buldum lan. Beni öldürecek mi? Ne arar? Beni öldürecek mi işte? Bak mermi sesleri beni kızdırmaya başladı. Şurada drop varmış. O yüzden kavga çıkmış. Ben o drop'a bir gideyim de. Aptallar ya. Neler için kavga ediyorlar. Şimdi oradakileri ben bir güzel indiririm.
Şimdi adamlar burada falandır. Geçenlerde şuraya pustum. Tamam mı? İyi öldürdüm ama. Buradan herhalde drop görüyorum. O zaman şöyle gözetleyeyim. Tamam, iyi. İyi gözetleyeyim ben. Şöyle etrafına bakayım da. Acaba drop ben mi gitsem ya bir? İlk ben gideyim de bir tur bu. Sonra ben de gözetlenirim ama ya. Olsun, ben gideyim. Aa, bak orada bir tane ceset var. Buradaki ceset burada ne arar lan? Aa, drop yok. Daha demin görüyorduk drop'u. Nereye kaçtı be? Yok. Abi be, drop nerede? Orada şuradaydık, görüyorduk. Nereye gitti o anam? Aa, drop. Şu kimse gelmemiştir inşallah. Ya. Almışlar bile drop'u. Acaba alayım mı? Allah kahretsin. Beni bayılacak alan varmış. Hakkını helal edin. Hakkınızı helal edin. Aa, gittim. Arkadaşlar, bugünkü videom sona ermiştir. Hoşça kalın ve bay bay.